Muhtarlarımızla ilişkileriniz nasıl? Gerek köy muhtarlarımız, gerek mahalle muhtarlarımız, o hani ilişkinizin e, yakın ve yoğun olduğunu ben biliyorum ama sizden duysun izleyicilerimiz. Muhtarlarımızla ilişkilerinizde, diyaloglarınızda, görüşmelerinizde onlardan size yansıyan sıkıntılar, problemler var mı? Muhtarlarımız ne durumda?
Evet. Şimdi e, muhtarlarımız tabii mahallede mahalleliyle direkt temas kuran e, çok değerli konumdalar. E, dolayısıyla e, e, benim e, gene e, göz, ben ve arkadaşlarımın e, gözlemi şudur ki muhtarlarımızın e, yani vatandaşla e, diyalog kuracağı ya e, e, büro ya da ofis diyebileceğimiz e, bir çoğunun alanı olmamakla beraber ve belediyede de gene gene muhtarlarımıza gerekli zaman, yani bunu müzakere diyebiliriz. Bu değerli insanlara, muhtarlarımıza değerli bu konuda bir büyük bir eksiklik görüyoruz. Bu konuda da inşallah biz gene projelerimizin arasındadır. Hem muhtarlarımıza iki aylık periyotlar olabilir. Kısa zamanlarda bir araya gelip hem mahallenin, yani muhtarın ve mahallelinin sorunlarını ele alıp.
Kovancıları birlikte, muhtarlarla birlikte bir yönetim modelinden mi bahsediyoruz burada? Beraber yönetim, birlikte yönetim.
Şimdi şöyle, ben bu konuda ilçe halkı bizi yakinen bilir. Ben biraz tabii bu konuda ekip ruhuna inanan bir yapım var benim. Birlikte ben bir kişiyle bir şey olmaz. Birlikte birçok şey olur. Ben o yüzden hem sadece muhtarlarımızla da değil, belki zaman içerisinde fırsatımız olursa dokunacağız. Esnaf Sanatkar Oda Başkanımız, KİAT Başkanımız,
S T K'ları da aslında birlikte yönetimin içerisine dahil edeceksiniz.
bütün tabii tabii belli noktalarda belli zaten bu insanların görüşünü almazsanız bu bir sorundur. Dolayısıyla hepsi çok değerli makamlarda bu arkadaşlarımız. Değerli başkanlarımızdan da inşallah bir araya gelip Kovancılar'ı belli zaman ölçümlerinde onların da fikirlerini alarak Kovancılar'a yön vermeye çalışacağız inşallah.
Taksici esnafımızın durumu nedir Sayın Köse?
Ee, Bunu şöyle söyleyeyim, ifade edeyim. Bütün ilçe halkı merkezde eminim ki geçiyordur. Baksınlar, yani ben bunu hani altını doldurarak söylüyorum. Maalesef yer tahsili sorunu var. Taksicilerimize gerek taksilerin durduğu yer, gerek kendilerinin ofis olarak, örneğin kış şartlarındayız, önümüz kış. Ben muhtar, şey, taksicilerimize gerekli gene maalesef özenin verilmediğini düşünenlerdenim. Ve bu konuda da gene inşallah taksicilerimize hem yer tahsili hem de kış şartlarında özellikle kendilerini muhafaza edecek yer tahsili yapacağız. Bu da projelerimizin arasındadır.